Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomda silah seviyelerini nasıl hızlı bir şekilde yükseltebiliriz, bunu işleyeceğiz. Şimdi normalde envanterimde iki kat silah D P bonusu olurdu. Ama bitmiş. Kullanmışım galiba. Ama ona ihtiyacımız yok. Yani o olsaydı daha güzel gösterebilirdim ama şu anlık yok. Bildiğiniz gibi bu mavi D P kartları ve morlar belirli bir seviyeye kadar silahınızı arttırabiliyor. Zaten genelde yetmiyor. Örnek verecek olursak bir tane S M G seçelim. Mesela, e, son seviyeye getirmek için doksan sekiz D P kartı bile yetmiyor. Çünkü silahımız elli seviye ve biz otuz yedinci seviyedeyiz. Öncelikle bu silahımıza öyle rastgele bir aparat ekleyelim. Mesela namlu ekleyelim. Mühimmat ekledik. Arka kabza ekleyelim. Şimdi bu silaha donandık ve yapacağımız şey şu. Maç kısmına giriyoruz. Hakimiyet. Haritada hakimiyeti Shipment bin dokuz yüz kırk dört olarak seçiyoruz. Bunu seçmemizin sebebi harita hem küçük, hem oyun uzun sürüyor ve hem çok fazla adam öldürüyoruz. Silahın yükseltmesinin ana mantığı adam öldürmek arkadaşlar. Ne kadar çok adam öldürürseniz o kadar hızlı silahınız seviye atlar. Kullanabildiğimiz kadar skor serisi kullanacağız. Vurabildiğimiz kadar adam vuracağız. Kazanmak veya kaybetmek önemli değil. Kendimize mesela bir hedef belirleyelim. yirmi kill alalım bu maç. En az.
Burayı seçmemin sebebinden birisi de şu. Bu haritayı pek oynayan yok. Çözenler var bunu. Ama genelde kırk dört saniyede başlar bu oyun. Ve oyun bot doludur. Rahat rahat öldürün. Ya burada gördüğünüz oyuncuların çoğu bot. Silahımızı aldık.
Domination.
Şimdi bu hakimiyet olduğu için sürekli ortaya koşacaklar.
Capture the objectives. We're capturing B. Capturing A. Enemy taking Charlie. We captured Bravo. Losing Bravo. We've taken the lead. We're capturing C.
Contact with enemy.
Vurabildiğimiz kadar adam vuracağız arkadaşlar.
Capturing C.
Target down. Tango down. Enemy down. Enemy down.
We captured A. Losing B.
Enemy down.
U A V online. U A V online.
Target down. Enemy down. Tango down. Down. Enemy down.
All positions locked down. Hold your positions. We captured Charlie. Losing A. Losing Bravo. Sentry gun ready for deployment. Losing C.
Tango down.
Losing B.
Look out.
Tango down. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Keep on them. We're winning this one. Lost Alpha. Airstrike is ready. Destroyed enemy's U A V.
Bir de bu hakimiyet maçlarında
Tango down. Enemy down.
ele geçireceğiniz noktanın üzerindeyken adam vurursanız daha fazla puan alırsınız.
Losing B.
Şimdi ilk yarı
We're capturing Alpha. Losing Bravo. Nice work. Get ready for the next round.
ilk yarı bayağı adam öldürdük gibi. Yani ikinci yarı yıkacağız yani ortalığı, öyle diyeyim.
Capture the objectives. Enemy taking Bravo.
Enemy taking C. We're capturing Bravo. We're capturing A. We captured B.
Bakın normalde adam öldürdüğümüzde yüz veriyor puan.
We've taken the lead.
Ama
Contact with enemy.
Enemy down.
We're capturing C.
Enemy down.
Enemy taking Alpha. V TOL on standby. We captured C. Losing B. U A V online. We're capturing Alpha. Sentry gun deployed.
şimdi arkadaşlar bir top çekeceğiz.
Reloading!
Hostiles have destroyed your sentry gun. Friendly airstrike incoming. Friendly V TOL inbound. Friendly Predator missile inbound. Captured Alpha.
Enemy down.
Losing Bravo.
Target down.
Objective almost complete. Keep it up. Losing Alpha.
Shot! Tango down!
Enemy down. Target down.
Bu onlara yeter.
Losing Charlie.
Tango down. Tango down.
Losing B.
I'm hurt! Changing mag, cover me!
Bitti.
Target's in sight.
Bu nasıl bir botmuş öyle zıplayarak.
Just another day. Good job.
Bakın arkadaşlar direkt otuz sekize geldi. otuz yediden. Bu iki kat silah D P kartı olsa büyük ihtimal bir tane fazladan level atlatacaktı silah. Önceki videomda, e, D R H'nin neden iyi olduğunu söyleyecektim, onu unuttum. Ona da kısa bir deneyim. Değineyim yani, daha doğrusu dilim dönmedi, kusura bakmayın. D R H arkadaşlar, e, bildiğimiz Scar H. Genelde oyunlarda Scar L olur.
Yani A K kırk yedi ile falan denk bir silah. Yanlış bilmiyorsam. Ama, e, Scar H biraz daha büyüğü. Yani Scar L light olanı, hafif olanı yani. Scar H de heavy dediğimiz ağır olan versiyon. Bu silahın şöyle bir aparatı var. O T M mermisi atıyor. Yani, e, aradaki farka bakın. Normal mermi, normal mühimmat koyduğunuzda hasarınız direkt kırk yediye düşüyor. kırk yedi zaten saldırı tüfekleri için mükemmel bir rakam. Ama O T M'ye geçtiğiniz zaman altmış yedi oluyor. Direkt yirmi arttırıyor hasarınızı. Ve bu silahı da ben böyle kullanıyorum genelde. Dipçik olmuyor. Namlu belki değişebilir. Biraz daha yakın mesafe için kullanıyorum bu silahı. Uzakta pek sıkmıyorum. Ama sıksam bile genelde öldürüyor. Çünkü gerçekten hasarı çok yüksek. Mesela böyle bir karşılaştırma yapalım. Tip yirmi beşte de aynı şekilde bir mühimmat değiştirme söz konusu. Bakın A K kırk yedi oyundaki en hasarı yüksek silah. Ondan sadece bir sayı düşük D R H'ninki. Ama O T M'yi aldığınız zaman altmış yedi oluyor. Ve bu çok yıkıcı bir silah. Yani, e, direkt öldürüyor, yani yaralamıyor. Yani adamı tutturduysanız, nişangaha sıktıysanız yüzde doksan ölüyor arkadaşlar. Eğer tabii karşınızda bir sniper yoksa büyük ihtimal öldürüyorsunuz. Tip yirmi beşte de aynı şekil var. Mesela bunda da durdurma gücü yeniden doldurma diye bir seçenek var. Hasarını arttırıyor. Ama buna çektiğiniz zaman hasarı otuz dokuza düşüyor. Zaten genelde silahların hasarları belli. kırk birler, kırk dörtler, otuz beşler, otuz ikiler. Genelde kırk. Aynı şekilde Manowar'ın da hasarı yüksek ama pek tercih etmiyorum. Bunu da öylesine yapmışım zaten.
D R H'nin de ismi neden D R H, Scar H değil pek bilmiyorum ama büyük ihtimal telif veya başka bir şey yüzündendir. Call of Duty'de alışık olduğumuz bir şey zaten. Kendince isimler koyuyor. Mesela şöyle örnek verirsek, yani Steyr A U G A G R beş yüz elli altı olmuş. Veya M P beş Q Q dokuz diye bir silah olmuş. Böyle birçok örnek var. Biz bu silah geliştirme videolarına devam ederiz. Aparatları tanıtabiliriz. Değişik eğlenceli videolar çıkabilir. Ya dediğim gibi ben, e, amatör oyun videolarını çekip atacağım. İzlenme veya abone kaygım yok. Ama onun dışında kanalımın adını Call of Duty Mobile Turkey veya Türkiye yapacaktım. Ama baktım ki yapılmış zaten. O yüzden ben de aşina olduğum bir ismi seçeyim dedim. Zaten oyuna ileriki zamanlarda Battle Royale moduna, e, Gulag gelecek. Takım maçı oynarken, yani dörtlü oyuna girdiğinizde düşüp öldüğünüz zaman sizi Gulag'a atacaklar. Zombi falan da gelecek. Bunlar hakkında da konuşacağız bol bol. Ara ve yok et maçlarına gireceğiz. Ara ve yok et maçlarının püf noktalarını tanıtacağız. Yine aynı şekilde eğlenceli ve akıcı videolar çekmeye devam edeceğiz. Video yani kanalımızda küfür yok, argo yok, cinsellik veya herhangi bir şiddet içeren söylem yok. Gönül rahatlığıyla çocuklarınız da izleyebilir, arkadaşlarınızla da izletebilirsiniz. İzlerken bir şeyler öğrenebilirseniz, keyif alabilirseniz ne mutlu bize. Videolarımızın devamı gelecek. Hepinize teşekkürler. İyi seyirler. Hoşça kalın.